Esselamu Aleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kur'an Arapçası eğitimimize yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konu anlatımı olarak isimlere girmiştik ve isimlerle ilgili dört özelliği, bunlardan belirsizlik, cinsiyet ve sayı adet özelliğini anlatmıştık. Sayı adet özelliğini anlatırken isimlerin irabı konusuna da girmiştik. Şimdi bu anlattığım teorik dersleri beyaz tahta dersleri, beyaz tahta eğitimi kapsamında şu anda izlemiş olduğunuz derslerle pekiştirmeye çalışıyorum. Konu anlatımına burada örnekler vererek bizzat konuyu işleyerek, anlatarak sizlere daha verimli olmaya çalışıyorum. En son yaptığımız ders bir kardeşimizden gelen soru üzerineydi ve merfu isimlerin tesniye eklerinden kaynaklı değişim, son hareketteki değişimi sormuştu. Ve biz o video, bir önceki videoyla 3. beyaz tahta videosuydu. O videoyla merfu isimlerin tesniye eklerinin ve tesniye dönüşümünün nasıl olduğunu görmüştük. Kaldığımız yerden devam edelim. Yine merfu isimlerin bu sefer cemi özelliğine bakalım. Merfuyu bitirip sonra mansuba geçeriz. Öncelikle şu tahtayı bir temizleyeyim. Bir önceki dersimizde merfu isimlerin tesniye çoğul ekini anlattığım dersimizde hem müzekker hem de müennes isimler aynı eki alıyordu. Merfu durumda hem müzekker hem müennes isimler ani ekini alarak ikili yapılıyordu. Müennes ismin sonundaki kapalı T açık hale getirilip elifle birlikte nun da ekleniyordu. Şimdi bununla ilgili bir iki çok küçük örnek yapayım. Ondan sonra bugünkü dersimizde cemi'i anlatacağız. Fakat müennesle müzekker isimde ek olarak değişiklik oluyor. Birisinde une ekleniyor, göreceğiz bunu. Birisinde de atün ekleniyor. Ben bu dersimizde çok fazla bilgi yüklemesi yapmamak adına sadece müzekker isimlerin cemi özelliğini anlatacağım. Une ekini sizin bilginize sunacağım. Bir sonraki dersimizde de yine cemi ama bu sefer müennes isimlerin cemi özelliğini anlatacağım. Bu şekilde merfu cemi çoğul ekinin tümünü vermiş olacağım. Öbür türlü hepsini birden anlatınca biraz karışıklık oluyor ve birçok bilgi birbirine giriyor. Bu yüzden adım adım yavaş yavaş sindire sindire ilerlemek istiyorum. Bugünkü konumuz müzekker isimlerin cemi özelliği. Bununla devam edeceğiz. Bir iki örnekle tesniye isimleri hem müzekker hem müennes sizin bilginize sunmak istiyorum. Sonra da dersimize tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Örnek kelimemizi Müslümün ve Müslümetün olarak seçelim. Şurada hemen yazalım. Müzekker ismimiz Müslümün. Müennesini de yazalım hemen altına.
Evet. Şimdi bunları ekleyeceğimiz ek her ikisi için de ane ekiydi. Onu da şuraya yazalım. Ekimiz değişmiyordu. Evet. Şimdi bir Müslüman erkek ve bir Müslüman kadın demek olan isimleri iki Müslüman erkek ve iki Müslüman kadın olarak yazalım. Müslimani. Ekimiz ane eki ve harekemiz öteden bunları anlatmıştık. Fethaya üstüne dönüşüyor ve iki Müslüman erkek oluyor. Müslümetün ise müennes bir isim. Onu da iki Müslüman kadın olarak yazacak olursak Müslümetani olarak yazıyoruz. Dikkat etmemiz gereken burada ekimiz aynı. Ekimiz aynı. Değişmiyor. Ani. Yine ötre hareke fethaya dönüyor. Şuradaki kapalı T açık T olarak yazılıyor. Sadece ani ekiyle ekleyip müzekker de olsa müennes de olsa yapacağımız işlem aynı. Ek aynı olduğu için. Ama bugünkü dersimizde cemi müzekkerin ekiyle cemi müennesin eki farklı. O yüzden bugünkü dersimizi ben cemi müzekkere ayırdım. Bundan sonraki dersi cemi müennes isimleri anlatacağım inşallah. Şuraya da adını yine yazalım, karşılığını.
İki Müslüman kadın oldu. Evet, artık bugünkü dersimize müzekker isimlerin merfu cemi eklerine başlayabiliriz. En son Türkçe'de ismin 5 halinin bulunduğunu ancak Arapçada bunun 3 halle sınırlı olduğunu söylemiştik. Bunlardan bir tanesi merfu, diğeri mansup, sonuncusu da mecrur idi. Biz merfu ismi anlatıyoruz şu anda. Mansupla mecruru yine ilerleyen derslerimizde anlatacağız. Şunu da söylemiştik. Arapçada isimler çoğul ekleri bakımından 3 şekilde bulunuyordu. Tekil, ikili ve çoğul. Şöyle 3'e ayırmıştık bunları. Tekil neydi? Müfret. İkili neydi? Tesniye. Ve çoğul da cemiydi. Evet. Yine bunlar sadece merfu için değil, mansup ve de mecrur isim için geçerliydi. Fakat biz geçen dersimizde merfu isim için incelemeye devam etmiştik ve bu konuyu bugün devam edip bitireceğiz. Müzekker isimlerin cemi özelliğini bugün göreceğiz. Şöyle yapalım. Bunu vurgulamak için. Ve şunu alalım buradan. Alabilirsek. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Müfret hali için bir isim yazalım. Ne halde bulunuyordu müfret haldeki bir kelime? Tenvin ötre tenvinli bulunuyordu. Mesela veledün olabilir bir örnek kelime. Müfret ismimiz bu. Tesniye için ekimiz neydi? Bunu şuraya yapalım. Aniydi. Ve ismimiz veledani olarak tesniye yapılıyor. Yani iki tane çocuk anlamını vermiş oluyorduk. Burada soru geldiği için tekrar değinmek istiyorum. Ekimiz ani. Bütün isimlere ani geliyor. Buradaki önemli bir başka nokta, soru gelmişti bununla ilgili. Şuradaki ötre üstün harekeye dönüştürülüyor. Bakın şurada üstün oldu.
Böyle biraz daha büyütelim, belki daha iyi görünür. Dolayısıyla bu değişim bütün isimlerin tesniye yapılması durumunda geçerli mi diye sorulmuştu. Evet demiştik bundan önceki dersimizde. Mutlaka şurada görmüş olduğunuz damme dediğimiz Arapça ama Türkçe'de üstün dediğimiz hareke esreye çevriliyor. Esre olur. Ve sonuna da ani eklenir. Evet. Şimdi cemi için aynı şeyi yapalım. Nasıl olacak cemi için? Cemi yapmak için bir ismi, mesela veledün ismini, müfret ismini, yalın haldeki, merfu durumdaki ismi çoğul, üç çocuk, daha fazla çocuk anlamına gelen çocuklar şekline dönüştürmek için hangi eki ekliyorduk? Onu şuraya yazalım kırmızıyla. Une, yani met harfi vav ve sonuna da n geldiğinde une oluyor. Bu vav harfi de yine bir önceki harekeyi damme yani ötre yapar. Ama eklediğimiz kelime zaten müfret tekil olduğu için müfret tekil isimlerin son harekesi hep ötredir. Dolayısıyla burada bir hareket değişimine gidilmez. Bu konuda herhangi bir tenakuz, çelişki oluşmayacağını düşünüyorum. Şimdi veledün ismini cemi hale getirip ekimizi ekleyelim ve son halini buraya yazalım. Bunu biraz büyütelim. Evet. Cemi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz konu yine damme olan veledün ismimiz çoğul olduğu zaman herhangi bir harekede değişiklik gerekmiyor. Çünkü zaten damme olan harekemiz yine damme yani ötre hareke olarak kalıyor. Çünkü ötre harekenin met harfi olan vav işin içerisine giriyor. Dolayısıyla bir dammeden esreye ya da fetheye dönüşüm gerektirmiyor. Ekimiz de çoğul eki olarak une dediğimiz eki ekliyoruz. Dolayısıyla son hali veledüne oluyor. Veledüne. Bu çocuklar anlamına geliyor. Ve bu işlem her isim için geçerli. Aynı şeyi yapıyoruz. Peki bir iki örnekle bunu pekiştirelim. Galemun diyelim mesela. Şuraya yazalım. Bir örnek olsun. İsmimiz Galemun. Kalem demek. Ve kalemler nasıl yazmamız gerekiyor? Galemune olacak. Hemen yazalım şuraya.
Galebune. Bakın yine bizim çoğul ekimiz olan une ekini ekledik. Damme olan yani ötre olan harekemizde herhangi bir değişiklik olmuyor. Son bir örnek daha verelim bununla ilgili. Mesela melekün. Bir melek. Onu da şuraya yazalım yine. Ve yine aynı şekilde bunu çoğul yapalım. Melekün bir melek, herhangi bir melek, nekra. Ve biz bunu melekler olarak yazalım. Evet, işlem bu kadar. Çoğul ekimiz burada. Ötre, damme yani harekemiz değişmiyor. Dolayısıyla kalem, kalemler oluyor. Ve yine melek, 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 melekler olarak yazılmış oluyor. Yapılan işlem hepsinde aynı. Evet, bugünkü dersimizi de burada bitirelim istiyorum. Sevgili kardeşlerim, bu dersleri Allah rızası için yapıyoruz. Hiçbir maddi beklentimiz yok. Lütfen derslerimizi beğenmeyi, yorumlarla bize destek olmayı ve arkadaşlarınıza, sevdiklerinize de tavsiye edip onlarla bu videoları paylaşmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Hepinizi Allah'ımıza emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.